Aselsan grafiğinde oluşturmuş olduğumuz yarı yarıya stop bölgesi kırk bir yirmi beş bölgesinde tutunmayı sağlayıp tekrar bir tepkisel hareket başlatarak haftayı kapattığını görürüz. Fakat buradaki önemli durum tekrar bu bölgedeki önemli direnç bölgesi şablon bölgesinin kesişme noktası olan kırk üç kırk bölgesi üzerine çıkışları sağlayıp sağlayamayacağı olacak. Şayet kırk üç kırk üzerine çıkışları sağlayıp yapmış olduğu kısa zirve bölgesindeki hedef bölgemiz olan kırk beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamazsa tekrar geri çekilme güç kazanmaları durumları oluşturabilir ve yarı yarıya stop bölgemiz olan kırk bir yirmi beş bölgesinin altına geçerek otuz sekiz elli bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. O yüzden kırk üç kırk üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece tekrar geri dönüşlerde yarı yarıya stop bölgesi olan kırk bir yirmi beş bölgesinde yarı yarıya stop durumumuzu değerlendirelim ve otuz sekiz elli bölgesindeki kesin stop noktamıza yaklaşma durumlarında da yarı yarıya stop durumundan sonra lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. otuz sekiz elli bölgesi altına geçişler devam ederse de daha alt bölge desteklerden bu lot çoğaltma işlemlerini oluşturabiliriz. Ereğli grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda kırk yirmi beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı için de yatay bir süreci bu haftada devam ettirdiğini görüyoruz. Geri çekilme güç kazanma durumlarında otuz beş on yarı yarıya stop bölgemiz, otuz üç bölgesi de kesin stop bölgemiz olarak takip etmeye devam edebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler meydana gelirse tabii ki geri çekilme güç kazanma durumlarının daha alt bölgelere doğru devam etme ihtimali artacağından dolayı mutlaka otuz üç bölgesi altına geçişlerde kesin stop durumunu değerlendirelim. Yukarı tepkisi hareketlerde kırk yirmi beş bölgesi üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse daha sonraki direnç noktalarımız olarak kırk iki ve kırk üç bölgesi, En önemli durum şablon bölgesinin en üst noktası olan kırk beş bölgesi olarak takip edebiliriz. kırk beş bölgesi üzerine geçişler oluşursa yapmış olduğu zirve bölgesini kırk sekiz elliyi test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan elli iki ve elli beş hedeflerinde gerçekleştirme ihtimalini kırk yirmi beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber sağlayabilir. Garanti Bankası grafiğimizde destek bölgemiz ve kesin stop noktası olarak takip ettiğimiz kırk beş bölgesini tekrar test ettiğini ve oradan tepkisi hareketle yukarı bir tepkisi hareket başlatsa da kırk dokuz bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece bu ara bölgede yatay bir süreçle devam etme ihtimalini oluşturan bir şablon durumuna dönüştüğünü görüyoruz. kırk beş bölgesi altına geçişler oluşursa mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölge desteklere kadar geri çekilme ihtimalleri oluşabilir. O yüzden kırk beş bölgesi altına geçişlerden sonra kesin stop durumunu değerlendirip alt bölge desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturabiliriz. Yukarı tekrar tepkisi hareketlerde kırk dokuz bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra daha sonraki önemli direnç bölgesi olan elli doksan beş, bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı yükseliş kanal bölgesinin içerisindeki tepkisi hareketleri devam ettirerek yapmış olduğu zirve bölgesini yani elli sekiz bölgesini test edip daha üst bölge hedefleri de gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Kardemir'de grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası yirmi üç kırk beş bölgesinde tutunma hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Bu bölgede tutunmayı sürdürdüğü sürece yukarı tepkisi hareketleri gerçekleştirip yirmi altı yirmi beş bölgesindeki bir önceki kesin stop noktamızı test edebilir. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşursa da yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini artıracak şablon bölgesinin üst noktası olan yirmi sekiz on beş bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. yirmi sekiz on beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber tekrar yukarı yükselişleri sürdüren ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan otuz üç on beşi test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan otuz beş bölgesine kadar dahi bu yükselişleri devam ettirebilir.
Fakat bu bölgedeki yarı yarıya stop bölgemizin yani yirmi üç kırk beşin altına geçişlerden sonra yirmi bir yetmiş beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra derin düzeltme ihtimalleri oluşacağından dolayı yirmi bir yetmiş beş bölgesini kesin stop noktası olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Petkim grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda on dokuz elli bölgesindeki kesin stop noktasından başlatmış olduğu tepkisel hareketi önemli direnç bölgesi olan yirmi bir altmış beş üzerine taşıdığını görüyoruz. Tabii bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece şablon bölgesinin üst noktası olan yirmi iki seksen bölgesini test edebilir. yirmi iki seksen üzerine çıkışlardan sonra da yukarı yükselişleri yapmış olduğu zirve bölgesine kadar taşıyıp daha üst bölge hedefleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturacak bir şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en önemli durum yirmi elli bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz olarak takip ediyoruz. Bu bölgenin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Türk Hava Yolları grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda iki yüz elli beş yakın hedefimiz vardı. Bu hafta için iki yüz elli beş bölgesini test ettiğini ve oraya yakın bir kapanış haftayı kapattığını görüyoruz. Tabi bu durumda iki yüz elli beş üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışları oluşturan durum devam ederse şablon bölgesinin üst noktası olan iki yüz altmış beş bölgesi ve yapmış olduğu bir gerideki zirve bölgesi en önemli direnç durumunu oluşturuyor ve iki yüz yetmiş beş yakın hedefimize doğru süreci devam ettirme ihtimalini gerçekleştirirse daha üst bölge hedefleri de gerçekleştirme ihtimalini artıran şablon durumunun tepkisel hareketini başlattığını görüyoruz. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz en yakın destek iki yüz kırk beş bölgesi, daha sonra iki yüz otuz beş bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz otuz bölgeleri en önemli destek durumlarını oluşturuyor. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumlarında altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha fazla olarak takip edebiliriz. iki yüz otuz bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşursa da iki yüz on sekiz bölgesindeki kesin stop noktamız en önemli destek noktası. O bölgenin altına geçişler oluşmadığı sürece de yukarıda yapmış olduğu zirve bölgesini ve daha üst bölge hedefleri gerçekleştirme olasılığı daha yüksek.
Tekfen grafiğinde yukarıda yapmış olduğu elli beş bölgesindeki zirveden geri çekilerek en önemli destek bölgesi olarak belirlediğimiz kırk bölgesine kadar geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturmuştu ve o bölgede de yatay hareketi sürdürdüğünü görüyoruz. Öncelikle bir önceki yarı yarıya stop noktamız olan kırk iki elli beş üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışları oluşturması gerekiyor. Bunu sağladıktan sonra daha sonraki önemli direnç bölgesi olan kırk beş bölgesinin üzerine çıkışları sağlayarak tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracak bir şablon durumunu oluşturabilsin. Bu durum oluşmadığı sürece tekrar aşağıya doğru devam eden geri çekilme güç kazanma durumunu sürdüren bir şablon durumu da devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı tekrar geri dönüşlerde öncelikle kırk doksan beş ve şu bölgede yapmış olduğu dip bölge otuz dokuz bölgesinin altına geçişlerden sonra mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölge desteklere geri çekilme güç kazanma durumu devam edebilir. Tüpraş grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yüz kırk yedi bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızda tutunduktan sonra tekrar bir tepkisel hareket yapsa da önemli direnç bölgesi üzerinde kapanışları devam ettiremediğini görüyoruz. Yani o bölgeye yakın hareketlerle devam etse de özellikle bu bölgedeki direnç noktasının üzerinde kapanışları sürdürmesi gerekiyor. yüz elli iki bölgesi yüz elli iki üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgesinin üst noktası olan yüz elli sekiz bölgesini test edebilir. yüz elli sekiz bölgesi üzerine geçişler oluşursa yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz altmış altıyı test etme ihtimalini oluşturup daha üst bölge hedeflere yönelebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yüz kırk yedi bölgesinin altına geçişler oluşursa daha alt bölge desteklere devam eden süreç oluşturacağından dolayı daha sonraki ara destek bölgesi olarak yüz kırk üç bölgesini ve yüz otuz sekiz bölgesindeki kesin stop noktalarımızı önemsememiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişlerden sonra daha derin düzeltme ihtimalleri oluşabilir.